İnanılmaz. Çok iyi. Yani tek seferde hatta export C S V olarak da indirebiliyormuşuz. Abi tek seferde bunu çıkarması bayağı iyi ya. Şu projeyi biraz daha geliştirip open source olarak yayınlayayım. İnsanlar dinamik olarak formlarını oluştursunlar. Bayağı başarılı. Gerçekten benim bayağı aklıma yattı yani. Herkese merhaba. Bugün yeni yayınlanan Çin yapay zeka modeli G L M dört nokta beşi inceleyeceğiz. Daha öncesinde G L M dördü incelemiştik ve bir open source modele göre umut vaat edebildiğini söylemiştik. Bu sefer dört nokta beş modeli geçen sefere göre daha fazla ses getirdi ve yaklaşık bir gün önce yayınlandı. Kendi web sitelerindeki yazan performans verilerine göre, bildiğiniz üzere ben buradaki performans verilerinden çok pratikteki kullanımlara önem veriyorum. Bu veriler şunu söylüyor ki G L M dört nokta beş Grok ile Claude dört Opus'un arasında yer alıyor. Hatta bazı tool kullanımlarında Grok'u geçmiş durumda. Derin düşünme konusunda biraz geri kalmış ama kod konusunda da iddialıymış. Bugün bunları yaptığımız, her zaman yaptığımız klasik testle deneyeceğiz ve ne kadar iyi sonuç veriyor, bunu hangi durumlarda kullanabiliriz veya kullanabilir miyizden bahsedeceğiz. İlk olarak fiyat kısmından başlayalım. OpenRouter'a girdiğimde dört nokta beş modeli input için her milyon token, yani her milyon karakter gibi düşünebilirsiniz, sıfır nokta yirmi dolar alıyormuş ve output için de yine sıfır nokta yirmi, yani oldukça uygun bir model. dört o seviyelerine uygun, hatta belki dört o'nun yeni yayınlanan release'inden bile ucuz bir model. Bunun nedeni tabii ki open source olması. Şimdi Z nokta A I, bunu yap-, yapan şirket, yayınlayan şirket Çin bazlı bir şirket. Çin firmaları mümkün oldukça open source olarak yayınlıyorlar. Ama tabii belki bu kullanımlardan, geri dönüşlerden, e, o modelleri besliyor olabilirler. DeepSeek tarafında hatırlarsanız ChatGPT tarafından öğretilmiş gibi farklı tartışmalar olmuştu. Her neyse, çok uzatmadan gelin modeli test edelim. Biz üzümünü yiyelim, bağını sormayalım çok fazla. İlk başta bir fizik sorumuz vardı. Sanırım cevabı otuz yedi buçuk çıkıyordu. Hemen bunu soralım. Burada tool kullanımlarını da eklemişler. Web Search de destekliyormuş. Artıya bastığımda ise dosya yükleyebiliyorum. Evet, isteği attım ama henüz bekliyorum. Acaba anonim olduğum için böyle olabilir mi? Google'a giriş yapacağım ve tekrardan göndereceğim. Aklınızda bulunsun. Bu tür yabancı sitelere üye olurken benim yedek bir Gmail hesabım var ve onunla giriş yapıyorum. Kendi datalarımı onlara direkt olarak vermemek için. Evet, şu anda reasoning kısmını yapıyor ve otuz yedi buçuk sanırım ben gördüğüm gibi ama evet, otuz yedi buçuk metre cevabını buldu. Herhangi bir zorlanma olmadı. Şimdi bir S V G üretmesini isteyeceğiz. Bir kelebek S V G'si. Bu kodlama tarafında zaman zaman kullandığımız bir şey. Aslında bu kodlama tarafının ne kadar eğitildiğini veya görsel tarafla kodlama tarafının ne kadar eğitildiğini gösteren de bir şey. Bu arada bayağı iyi oluşturdu. Yani beklediğimden öte bir performans. Ayrıca web sitesi de çok tatlı ve şık olmuş. Şu anda ikide iki gidiyor. Bir mantık sorumuz var. Cevabı sanırım David olmalı. Bu mantık sorusunu bakalım cevaplayabilecek mi? Kimin suçlu olduğunu bula-, bulabilecek mi? Evet, David suçlu olduğunu söyledi ve Ben'in doğru söylediğini söyledi. Cevabı doğru bir şekilde buldu. Harika. Şu anda üçte üç gidiyor. Bu aslında çoğunun yaptığı ancak farklı yorumlamalarla yaptığı bir Gece gündüz animasyonumuz vardı. Burada biraz kodlama skill'lerini test etmek istiyorum modelin. Burada en iyi görseli şu ana kadar Claude dört oluşturmuştu. Bakalım onun üstüne çıkabilecek mi? Direkt bana kodu verdi ama herhangi bir H T M L dosyası yazmadı. Evet, şimdi H T M L dosyasını yazmasını istedim. Eğer bunu görebilirsek güzel olacak burada. Bu arada throughput tarafın, tarafında, yani çıktığı hızı tarafında çok iyi bir model olduğunu şu an için söyleyemem. Ama bu yeni çıkmasının verdiği o yoğunluktan dolayı da olabilir. Çünkü ara ara bakıyorum, OpenRouter'da kendi sağlayıcısı düşmüş oluyor. O yüzden DeepInfra ya da diğer sağlayıcılardan bunu kullanabiliyorsunuz. Evet, bu yaza dursun. Biz bu arada Ollama desteği var mı? Bakalım. Henüz Ollama desteği gelmemiş. dört için var ama dört nokta beş için henüz gelmemiş. Evet, gece gündüz animasyonu bu arada Claude'ya yakın bir performans ve hızı buradan arttırıp azaltabiliyoruz. Bence bayağı başarılı. Bayağı Claude dörde, dörde yakın ve ürettiği görseller de oldukça başarılı geldi bana. Wow, çok iyi. Böyle giderse kodlama tarafında bir test daha yapacağım. Direkt proje üzerinde. Eğer başarılı olduğunu hissedersem. Şu anda bana öyle geldi. Harika. Şimdi bir sonraki teste geçelim. iki bin kırk sekiz oyununu yapmasını isteyeceğim ve yazmaya başladı. Burada en hatasız çözümü Claude üç nokta beşte görmüştük. Claude dört takılmıştı tek seferde one shot denememizde. Bakalım bu tek seferde hatasız bir şekilde bu oyunu çıkarabilecek mi? Evet, görüntü bayağı iyi. Şurada hafif C S S kaymaları var. Sorun değil. Herhangi bir animasyon yok ama gayet tıkır tıkır çalışıyor yani. Wow. Gerçekten etkileyici bir performans. Hiç beklemiyordum. Game over dedi. Tekrardan başladım. Bayağı iyi. Şu ana kadar ki en iyi iki bin kırk sekiz oyununu üretti diyebilirim tek seferde. Yani böyle olursa bu kodlama tarafında kullanılabilecek bir modele doğru gidiyor açıkçası. Biraz hız konusunda problemim var tabii ki. Bunu söylemek lazım. Şimdi Game of Life adındaki algoritmayı denemesini isteyeceğim. Bunu genel olarak hepsi yapıyorlar. Diğerlerine nazaran daha basit bir challenge. O yüzden bunu yapabileceğini düşünüyorum. Çünkü modeller eğitilirken, kodlama tarafında özellikle eğitilirken temel algoritmaların eğitilmesi ilk sırada geliyor. O, bu da onlardan birisi açıkçası. O yüzden bunu yapmakta genelde zorluk çekmiyorlar. Tabii nasıl yapacağı, ne kadar süsleyeceği biraz işin cafcaflı kısmı olacak. Evet, yine Claude üçe yakın bir görüntü var. Herhangi bir sorun yok gibi gözüküyor. Buradan reset diyelim. Mesela şuradaki şeylerden birini seçelim. Güzel. Evet, herhangi bir sorun gözükmüyor. Evet, bayağı iyi. Yani şu ana kadar bu testi yaptığımız modeller içinde en başarılı model bu diyebilirim. Üstelik bir open source model. O yüzden kod tarafında biraz daha deneme ihtiyacı sezdim açıkçası. Evet, V S Code'umu açtım ve Client'ı kurdum. Şimdi buradan OpenRouter'la birlikte G L M dört nokta beşi seçiyorum. Dezavantajlarından birisi görüntü işleyememiş, işleyemiyor olması. Diğer modellerine de bakacağım. Muhtemelen diğerleri de işleyemiyor olacak. Çünkü en güçlüsü dört nokta beş modeli. Evet, görüntü işleyemiyor. Bu bir dezavantaj. Yani böyle all-in-one bir model diyemeyeceğiz böyle olduğu için. Ama bence hiç sorun yok. Çünkü S V G üretimi veya P beş J S'te yaptığı o gece gündüz animasyonda çıkardığı performans bence bayağı iyiydi. Şimdi biraz kapsamlı bir test isteyeceğim. Bize bir kütüphane oluştursun. Hatta open source bir proje yapsın. Eğer kullanışlı olursa bunu paylaşayım. Siz de oradan alın, test edin. Çok uzun sürerse de zaten var olan open source projelerimizden birini geliştirmek için kullanabiliriz. Burada komutları Türkçe vermek istiyorum. Türkçe'de ne kadar başarılı olacak? Bir şey çıkarabilecek mi? Onu da merak ediyorum. Çünkü şu ana kadar hep İngilizce kullandık. Proje şöyle: Typeform diye bir kütüphane var. Bunu aslında taklit etmesini istiyorum. Typeform'a benzer bir proje yapmanı istiyorum. Next.js kullan, D B tarafında MongoDB, Mongoose kullan. Kullanıcılar güzel bir tasarım eşliğinde contact form oluşturabilsin. Böylelikle contact form oluşturabileceğiniz ve bunu hızlıca deploy edebileceğiniz bir proje oluşturmuş olacağız. Evet, burada biz çıktıları görebiliyoruz. Ne kadar token kullanılmış. Context boyutu yüz otuz bir binmiş. Fena değil. Ve burada A P I'lerin ne kadar e, ücret harcadığını da bize gösteriyor. Proje yazmaya devam ediyor. Ben auto approve aldım. Tamamen ne veriyorsa onu onaylayacak şekilde. Sol üstte ne kadar harcadığını, toplam harcanan miktarı görebilirsiniz. Şu anda sıfır nokta sıfır yedi dolarda. Bakalım böyle bir proje oluşturmanın maliyeti ne kadar olacak? Şu anda takır takır yazıyor gayet. Ayrıca ben şeyi çok başarılı buldum. To do list çıkarma, yapılması gerekenlerin listesini çıkarma konusunda bence oldukça başarılı. Ayrıca OpenRouter'da A P I'yi kullanırken de daha hızlı olduğunu görebilirsiniz. Evet, yirmi isteği tamamladı. Devam etmesini istiyorum. Bu arada sıfır nokta iki dolar oldu. Sanırım orijinal provider'ı değil de diğer sağlayıcıları kullanıyoruz. Çünkü normalde bu fiyatın daha altında olması gerekiyor. Herhangi bir tarafta milyon token'a yaklaşmış durumda değiliz. Evet, şu anda projeyi oluşturdu. Herhangi bir takılma vesaire olmadan. Bakalım neler yapabiliyor. Create form dedim. Renkler olmamış. Hiç sorun değil. Böyle bir şeyler yazıyorum. Burada form fields diye bir kısım oluşturmuş. Örneğin bir text field olsun. E, isim olsun. İsminizi girin diyelim. Required olsun. E-mail kısmı olsun. Bayağı dinamik form oluşturabiliyoruz anladığım kadarıyla. Şimdi ben formu görüntüleye bastım ve isminizi girin diyor. Harika. Muzaffer dedim. Submit form diyorum. Bunu doldurmamı istiyor. Submit form dedim ve formumuz gönderildi diyor. Şimdi formlara geri dönüp responses kısmına gidiyorum. İnanılmaz. Çok iyi. Yani tek seferde hatta export C S V olarak da indirebiliyormuşuz. Abi tek seferde bunu çıkarması bayağı iyi ya. Şu projeyi biraz daha geliştirip open source olarak yayınlayayım. İnsanlar dinamik olarak formlarını oluştursunlar. Bayağı başarılı. Gerçekten benim bayağı aklıma yattı yani. Başka bir form oluşturmayı düşünüyorum. Select demiş mesela. Burada option'ları girebiliyormuşuz. Ha, option'ları sanırım giremiyorum da. Olsun. Checkbox varmış. Bunu remove edebiliyorum. Checkbox kısmı da çok doğru çalışmıyor. Radio button. Onda da yine options kısımları doğru çalışmıyor. Hiç sorun değil. Hiç problem değil. Şimdi diyorum ki tasarım kısmında Tailwind kullan ve modern bir tasarım üret. Select ve radio button options ekleme kısımlarında alt satıra geçemiyorum diyelim. Renkleri düzenle diyelim en son olarak ve enter diyelim. Gönderemiyorum, dondu. Yeni bir chat oluşturup deneyeceğim şimdi. Evet, limitimiz dolmuş. O yüzden böyle bir hata alıyormuşuz. Hemen limiti arttırıp geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi buradaki limitleri böyle eklerseniz sonsuz bir kullanımın önüne geçmiş oluyorsunuz. Buradaki tokenlarınız çalınsa bile bu limiti geçemiyor. Bu benim aslında aldığım bir güvenlik önlemiydi. Şimdi tekrardan bir önceki chatten devam etmesini istiyorum. Evet, devam etmeye başladı. Bu arada provider orijinal provider'ıymış. Güzel ama neden bu kadar fazla tuttuğunu açıkçası anlamadım. Ya da burada yazan rakamlar yanlış diye düşünüyorum. Milyon token'a ya da ulaşmış da olabiliriz. Tam anlamış değilim açıkçası. Ama burada milyon göstermiyor. Şu anda beş yüz bin bir şey gösteriyor. Okey. Evet, tamamladı. Bakalım. Sayfayı yeniledim. İyi. Gayet. İşte buradaki yazıları da düzenlemiş olsaydı. Progress bar eklemiş. İsim vermiş Formcraft diye. İsim de güzel olmuş bu arada. Ya ben bayağı beğendim bu modeli. Ya bu model hızlı bir şekilde Cursor, Windsurf, Copilot hepsine gelmeli. Üc- Ücretsiz olduğu için, open source olduğu için de bayağı unlimited kullanıma çok açık bir model bence. Benim bayağı aklıma yattı çünkü. Yani şurada saniyeler içinde gerçekten biraz daha uğraşırsam proje open source bir proje haline gelecek ve bunu yayınlayabileceğim yani. Response kısmında bu şekilde gösteriyor. Bayağı başarılı. Hızlıca bir Mongo tarafını kontrol etmek istiyorum. Evet, Forms diye bir şey tutmuş. Oldukça basit. Field'lar yer alıyor. Bunları muhtemelen direkt JSON'a da çevirebiliriz. Güzel. Form Response diye bir model var. Burada User Agent da tutmuş. <laughs> Value'lar var. Bayağı value'lara da böyle ayrı tutması gayet iyi olmuş. I P adres bilgisi de lokalde olduğumuz için gelmemiş ama muhtemelen gelecek şeye çıktığında. Abi bu bayağı iyi. Ben bir de bunu gerçek bir projede denemek istiyorum açıkçası. Bildiğiniz üzere yaptığım projeleri burada GitHub sayfamda paylaşıyorum. Aynı şekilde N sekiz N workflow'larını da. Ve buradan çok güzel mesajlar geliyor. Bir sürü yıldız geliyor. Bunun için teşekkür ederim. Ayrıca burada diğer projeleri de görebilirsiniz. Yayınladığım repoları. Şimdi bunlardan biriyle bunu devam ettirmek istiyorum. Mesela hangisi olabilir? Geçen gün birisi Clipper adında oluşturduğum kütüphaneyi bana attı. Tabii anonim olarak bulunduğum sitede böyle bir kütüphane var. İstersen incele dedi. Gerçekten orada bir gurur duydum. Benzer bir proje var mı araştırması yaparken açıkçası öyle bir cevap aldım. Evet, F F Mox projesini geliştirebiliriz. Projeyi çalıştırdım. Bildiğiniz üzere bu projede otomatik olarak video üretebiliyorduk. Bir video, bir resim ve yazı verdiğinizde bunu yapay zekayla, yapay zekanın otomatik bir şekilde video üretmesini sağlayabiliyorduk. Şimdi bunu şunu isteyeceğim. Bu proje için bir M C P server oluştursun ve tam olarak yapay zeka destekli bir proje oluşturmuş olalım. Bence bu kullanışlı olur. Bunun için projeyi analiz et ve projeye uygun M C P server geliştir dedim. Eğer bunu da tek seferde yaparsa benim favori modelim olabilir ya. Claude üç nokta beşi çok seviyorum bildiğiniz üzere. Ama bu onun da üstüne çıkabilir. Evet, şu anda oluşturdu gözüküyor. Şimdi M C P server'ı başlat ve yüklü içeriklerle bir Instagram Reels'i oluştur diyeceğim. Bir hata aldı.
Arkada zaten çalıştığı için böyle bir hata alıyor. Burada package nokta json'da aslında portu değiştirmesi yeterli olacak. Yerini durdurdu. Tamam. Server'ı başlattı. Örnek dosyaları gördüm diyor. Evet. İsteği attı. Render tamamlandı. Ancak bunu M C P server'dan ziyade direkt server'ı kullanarak yaptı. Böyle bir saçmalık var. Sorun değil. Evet. Çıktı dosyasını kontrol etmemizi istiyor. Açıp bakalım. Bakalım nasıl bir şey oluşturmuş. Herhangi bir ses yok. Aslında bizim example'daki video oluşturmuş. Burada M C P server'ı eklemediğimiz için bu olmuş olabilir. Ancak şu anda böyle bir hata alıyorum. Ne diyor? M C P Server J S demiş. Tamam. Şimdi M C P Server'ı ekledim. Bir de böyle deneyelim. Bu arada çalışıyor lokalde. Herhangi bir sorun yok. Bu açık kalsın. Bakalım burada tool kullanabilecek mi? Hem M C P Server'ı yazdırdık hem tool'u da ona kullandırtıyoruz. Evet. M C P Server'ı başlattı şu anda. Tamam. Devam etmesini istiyorum. M C P Server J S test diye bir dosya oluşturdu. Bunu direkt kendisi neden kullanmıyor acaba? Buradan M C P Server'ı acaba açmamış olabilir miyiz? Ha, tamam. Burada hata alıyormuşuz. Neden hata alıyoruz? M C P Server'ı sanırım doğru bir şekilde oluşturmamış. Evet. Buraya eklemesini istedim ve şu anda M C P Server'ı bağlanmış gözüküyor. Güzel. Bu arada yaklaşık bir dolara yaklaştık. Ama bu ücret bence yani daha da düşürülebilir. Şimdi M C P kullanarak başka bir video oluştur. Evet. Burada tam olarak istediğimizi vermedi açıkçası. Bunu durduralım artık. Teşekkürler. Ama genel olarak taslağı oluşturdu. Bir M C P server oluşturdu. Burada tool'ları define etti. Yani aslında yapması gerekeni yaptı. Olayın kendisi biraz karmaşık olduğu için, karmaşıktan ziyade daha çok böyle içinde file, işte configuration, konfigürasyon olayları olduğu için bu noktada çuvallaması normal. Ama ben genel olarak yani bu ana kadar open source olarak en başarılı yazılım yapay zeka modeli diyebilirim buna açık ara. Ve bu hızlı bir şekilde Cursor'a ve diğer tool'lara gelmeli. Belki de gelmiştir, bilmiyorum. Kontrol edeceğim. Bu tür modellerin open source olması harika. Eğer Ollama'ya düşerse, yani bunu lokalde çalıştırılabilir bir hale gelirse tekrardan video çekeceğim ve tamamen ücretsiz olarak kullanabileceğiz bu modeli. Onun için ayrı bir video gelebilir. Umarım video faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın.